Merhaba. Dondurucu silahımı hazırladığımda kötüleri durdurabileceğim.
Teoman dur dur dur, ne yapıyorsun?
Bumblebee korkma, bu senin için değil. Bu kötüler için.
Hmm, sen şu bahsettiğin dondurucu silahı tamamladın demek.
Henüz değil Bumblebee, henüz değil.
O zaman sana kolay gelsin. Benim için yorucu bir gündü. Dinlenmem gerekiyor.
Tamam Bumblebee, görüşürüz.
Ah, şurada bir arabalık yer kalmış. Bu otoparkta dinlenebilirim. Ah, şehre ne zaman gelsem bu otopark tıklım tıklım dolu. Hiç yer yok. Bu durum benim sinirimi bozuyor. Ah! Vay vay vay. Burada kimler varmış? Benim hiçbir zaman yer bulamadığım otoparka Bumblebee nasıl park eder? Aa, burayı yerle bir edeceğim. Al sana Bumblebee. Ah! Oh! Oh! Bu üstündeki de ne böyle? Yetmez. Uykucu Bumblebee. Kıpırdayamayacaksın.
Aa, aa, aa! Daha çok araba! Teoman, Teoman Galvatron, Galvatron! Üzerime arabaları koyuyor, kıpırdayamıyorum.
İşte silahımı kullanma zamanı geldi.
Aa!
Ah, İşte oldu. Ya yine şu Halloween şeyleri. İnsanın karşısına sürekli cadı çıkıyor. E, korkuyoruz artık ya. Oh, uf, uykum da geldi zaten. Oh, ya aa, Bumblebee ne yapıyorsun ya? Ödüm koptu. Bıktım senin eşek şakalarından ya. Uyuyan insana bu yapılır mı? Bir değil, iki değil, üç değil arkadaş. Yeter.
<laughs> Ya tamam tamam tamam. Hadi yat uyu ya.
Sanki uyku bıraktın ya. Aa, cadı reklamı. Bumblebee cadılardan korkabilir. En iyisi gidip bir cadı ayarlayayım.
Şu şurada dursun. <laughs> Bu da burada dursun. Tamam. Bunlar da burada zaten. Aha. Dükkanım çok güzel oldu be.
Heh, işte Bumblebee'yi korkutacak cadıyı buradan bulurum.
Cadı mı dedin sen? Ha? <laughs> Hoş geldiniz dükkanıma.
Konuşuyor muydun bir de sen ya?
Evet. Bu dükkanın sahibi benim.
Ödümü patlattın. Ee, birisini korkutmam lazım da tam aradığım gibi birisi, yardım eder misin?
<laughs> Bebek işi. Getir korkutalım.
Ama getiremem. Senin gelmen lazım.
Ben dükkanı bırakamam ki. Halloween haftası işler yoğun. Ama bak şurada bir cadı var, istersen onu al git.
Bu mu? Bu anahtarlık gibi bir şey ya. Benim bunu hani korkutacağım kişi de etki bile etmez.
O zaman bir yolu var. Seni cadı yapalım, sen korkut. <laughs> Yapayım mı seni cadı?
Aa, olur.
Tamam, ha, kolay iş. Al bu pelerini geçir kafandan.
Tamam.
Dağıtma dükkanımı.
Burnun çok düzgün. Tak bakayım şuna.
Heh, alayım.
Şöyle yandan görelim güzelliğini. <laughs> Fazla parlak bir çocuksun sen. Gel bakalım biraz oynayalım tipinle. Ha, şöyle şöyle şöyle. Ha, şöyle. Çıkar gözlüğü çıkar. Yaklaş bakayım. Ha. Çek şu burnunu. Dön öteki tarafa dön. Ha, şöyle. Bana benzedin işte.
Bumblebee'yi korkutmak için sabırsızlanıyorum.
Tak bakayım şu şapkayı. Yavaş dükkanı dağıttın ya.
Tamam tamam.
Aa, bunu tak. Yere mi atıyorsun sen o şapkayı bakayım? Ha?
Tamam, özür dilerim.
Al onu yerden al. Fena değil aslında ama. Sen yine de şunu da bir dene. Bak şurada. <laughs> İşte bu. Hadi fırla korkut o arkadaşını çabuk. Çabuk. Çabuk.
Bu arada ücreti sonra bırakacağım. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben.
<laughs>
Nasıl korkmadın sen? Nasıl oldu?
<laughs> Teoman ya. <laughs>
Adam tabii teneke yığını, korkutmaya çalışıyoruz. Tabii onun duyguları olmadığı için. Ben de ne hale girmişim ya, bu ne? Oh, bu kadar kostümü ne yapacağım ben şimdi ya?